Ben kendim ve 3 dünyam üçümüz Forza Horizon 5'e oldukça hazırız efendim. Sizler de hazır mısınız sevgili izleyiciler? O halde Forza Horizon 5'e hoş geldiniz efendim. Meksika'ya hoş geldiniz. Yuhuu, çok eğleneceğiz. Evet dostlarım, Forza Horizon 5'e hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz sevgili YouTube izleyicileri. Meksika'ya hoş geldiniz. Efsane seri hız kesmeden 5. oyunla devam ediyor. Haydi bakalım, açılışımızı yapalım. Meksika'dayız arkadaşlar. Tozu dumana katacağız. Yeni oyunumuzu heyecanla, hevesle bekliyorduk. Forza Horizon tutkunlarına, araç tutkunlarına selam olsun. Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum gerçekten şu anda Forza Horizon 5'e ilk defa sizlerle bir ilk izlenim yapıyoruz. İlerleyen günlerde de Forza Horizon videoları, Forza Horizon 5 videoları elbette sık sık üst üste kanalımda bulunacak arkadaşlar. Hazır oyun sıcağı sıcağına çıkmışken kanalımızda bol bol Forza Horizon 5 videolarını dolduralım değil mi? Umarım keyif alırsınız arkadaşlar. Haydi bakalım. Ben şuradan ufak bir ayarlarıma bakmak istiyorum. Burada bir problem yok değil mi? İlk defa oynuyoruz. Bakalım optimizasyon nasıl olacak? Forza Horizon 3 ve Forza Horizon 4 optimizasyonu oldukça güzeldi. Oldukça memnun kalarak oynamıştım. Yalnız bir problemim var şu anda. Ben Forza Horizon 3'ü ve 4'ü PlayStation DualShock 4 Gamepad ile oynuyordum arkadaşlar. Hani Xbox, Microsoft üzerinde oynasam bile Gamepad'imi algılıyordu. Ancak Forza Horizon 5'te neden böyle oldu bilmiyorum. Gamepad'imi görmedi oyun. Xbox Controller gerekiyor sanırım. Ama yani Forza Horizon 4 oynarken problem olmuyordu. Rahatlıkla bağlayıp oynayabiliyordum. Sonrasında da zaten Steam'e almıştım oyunu. Orada zaten gamepad'leri rahatlıkla görüyor. Problem olmadan keyifle oynuyorduk. Şu an o yüzden bir problem yaşıyoruz. Klavye ile oynayacağım. Klavye ile pek oyun oynamaya alışık değilim. Hele ki araba yarışı oyunlarını klavye ile oynamak bana çok tuhaf geliyor. Oynayanlara saygım var tabii ki ama bana biraz tuhaf geliyor doğrusu. Biraz zorlanabilirim. Biraz kaza maza fail durumları olabilir. Sağlık olsun diyelim efendim. Meksika'ya hoş geldiniz. Yuhuu, çok eğleneceğiz. Haydi bakalım. Yuva. Dünyanın en güzel yeri. Herkesin hoş karşılandığı yer. Birlikte Meksika'nın harikalarını ve güzelliğini keşfedebiliriz. Türkçe altyazı var. Gördüğünüz gibi resmi olarak Forza Horizon 4'te oyuna Türkçe altyazı gelmişti. Forza Horizon 5'te de çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Türkçe altyazıyı devam ettiriyorlar. Harika.
Forza Horizon'ların hep bir açılışı böyle festival havasında, çok böyle sinematik, güzel bir hoş bir açılış. Böyle albenisi çok olan bir güzel bir keyifli açılış yapıyorlar genelde. Bakalım Forza Horizon 5'imizin açılışı nasıl olacak? Ya benim korktuğum biraz optimizasyon nasıl acaba diye. Umarım sistemim düzgün kaldırabilir de keyifli oynayabiliriz. Forza Horizon 4 ve 3'ü güzel bir şekilde oynuyordum. Vallahi Gamepad basıyorum. Gamepad olmadı. Vallahi olmadı. Patladık arkadaşlar. Klavye ile oynamak durumundayım. Kusura bakmayınız efendim. Biraz yumuşak geçişler yapamayabilirim. Biraz fail durumları olabilir. Oyunun sesi nasıl ya? Oyunun sesi. Eyvah, bir dakika arkadaşlar. Şurada hemen ufak bir kesmek durumundayım. Bu oyunun seslerinden, müziklerinden şöyle ufak bir kesiyorum arkadaşlar. Bu oyunda yayıncı modu varmış ama yayıncı modunda bile telif yediklerini söylüyorlar. Vallahi YouTube çok sıkı tutuyor bu işleri. Şu radyo sesini ben bir kapatayım abicim. Ben bir radyo sesini kapatayım. Vallahi problem olmasın. Tamam değil mi? Müzik bir saniye. Güzel. Haydi bakalım, karlı dağlar, karlı bölgeler. Az önce bir yanardağın yanından geçtik. Trailerlarda oyunun gameplaylerinde çıkmadan önce bol bol görüyorduk. Kamera değiştirme. Şu an klavyenin sesini belki ara ara duyabilirsiniz dostlarım. Üzgünüm dile getirdiğim gibi. Gamepad'imi görmedi oyun. Halbuki önceki oyunları rahatlıkla oynuyordum. Microsoft üzerinden oynuyor olsam bile problem çıkarmıyordu. Forza Horizon 5'te nedense algılamada woohoo! Meksika'nın harika dağı. Bu dağın adı ne acaba? Baja parkuruna ulaş. Tabii ki. Oo, harika. Biraz klavyeyi kendime doğru <laughs> çekeyim dedim. Aman yarabbi ne oldu? Bir saniye arkadaşlar. Patladık. Klavyeyi şöyle kendime doğru çekeyim dedim. Uzaktaydı. Evet, devam ediyoruz. Klavye sesi size geliyor mu? Umarım çok gelmiyordur. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur arkadaşlar. Lan klavyeyle de oynamak ne tuhaf geliyor ya. Ben hep gamepad'le falan oynuyorum arkadaşlar oyunları. Vallahi FPS oyunlara falan da yani genelde konsolda oynuyor oynaya FPS oyunlara da alıştım. Konsolda elimiz alışkın olunca PC tarafına geçince de controller, gamepad bana çok rahat geliyor. Aa, yenildik mi?
Ay çok mutlu oldum şu anda ya. Çok mutlu oldum ya. Vallahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Dilerim ki Forza Horizon'a böyle hayranlıkla, hevesle bakan, oynama imkanı olmayan dostlarımıza da günün birinde nasip olur. Oynama imkanınız olur inşallah. Gerçekten bu seri enfes yani. Tam enfes gerçekten. Daha iyisi yapılana kadar Forza Horizon. Bir yandan şurada nasıl ya, görüntü kaydı inşallah iyidir ya. Arkadaşlar Forza Horizon 4'te
Keep going.
yüksek bitrate ile de kaydetsem YouTube'a attığımda dikkatinizi çekiyordur. Başka yayıncılarda, içerik üreticilerinde de. Ya ben görüntüyü kaliteli almaya çalışsam da bu Forza Horizon'da bir problem yaşıyordum. Özellikle 4. oyunda Forza Horizon 4'te bir türlü onu çözememiştim. Bir sürü deneme yaptım. Bir türlü çözememiştik. Geri sarma R tuşuyla diyor. Ben şu an tabii klavyeyle oynadığım için bana klavye tuşlarını söylüyor. Evet, bir alalım şurada. Konuşmaya daldık. Atladık. Bir tık daha alabilir miyim? Geri sarma özelliği devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Enter mı? Ha, Enter.
There's no other way around. You got to go through it.
Ben de Space'e basıyormuşum. Ay! Nasıl bir kötü döndüm? Nasıl bir kötü döndüm? Arkama nasıl bakıyorum? Şöyle mi bakıyorum? Oo, kum fırtınasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Mitsubishi var yanımızda. Biz de Corvette kullanıyoruz. Ne diyordum ben? Ha şey. Forza Horizon 4'te oyunun görselliği yüksek olmasına rağmen kayıt kalitesini yüksek bile alsam o kayıt kalitesinden bir türlü memnun kalmıyordum. Bitrate aşırı yükseltmem gerekiyordu. O kadar yükseltince de yani YouTube'a atınca biliyorsunuz ki, bilmeyenler için de dile getirmiş olalım. Bu ne yapıyor arkadaşlar? İşliyor görüntüleri. Diğer YouTuber'larda da görürsünüz. Görüntüyü kaliteli de kaydetsek yani belli bir ideal bitrate ayarında yayınlamamız gerekiyor. Ama Forza Horizon 4'te anlamadığım tuhaf bir şey vardı. Acayip böyle bir pikselleşme oluyordu. Tuhaf. Yani diğer oyunlarda o şekilde olmuyorken Forza Horizon 4'te onu bir türlü çözememiştim. Umarım. Mesela bak Forza Horizon 3'ü denedim. O güzel kaydediyordu. Forza Horizon 5'te de inşallah bu durumu çözmüşlerdir diye umuyorum. Umarım ki YouTube'a attığımda sizler de keyif alırsınız. Olabildiğince oyunun daha ham, o render sonrası tatmin edici halini umarım ki görebilirsiniz. Elimden geldiğince kanalımda kaliteye önem vermeye çalışıyorum. İzleyenlere keyifli deneyimler yaşatmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur.
Çamur efektlerini görüyor musunuz? Oo bak nasıl battık. Bak tekerler nasıl batıyor. Bu arabanın markası neymiş? Tam okuyamıyorum. Ben şöyle mikrofonu bir tık şöyle önüme aldım mı ben? Ha tamam. Ses nasıl geliyor? İyi geliyor mu? Bir saniye. Şöyle yapalım. Ha tamam, güzel. Ay nasıl mutlu oldum şu an. Nasıl mutlu oldum. Forza Horizon 5 Türkçe altyazılı olarak piyasada dostlarım çıkışını gerçekleştiriyor. Oyunumuz yeni çıkış yaptı. Sıcağı sıcağına kanalımda bol bol bu aralar Forza Horizon 5 videoları yayınlamaya çalışacağım, yayınlayacağım inşallah. Bu arada Red Dead Redemption 2 serimize başladık. Bilmeyenler için. Ben açıkçası seri düşüncesiyle başlamamıştım. Sonra baktım böyle bazı seri olarak Türkçe görünce devam etmemi isteyen kişiler oldu. Ben de Red Dead Redemption 2'yi hazır tekrar oynuyorken dedim zaten çok çok bayıldığım favori oyunlarımdan bayıldığım bir Vahşi Batı oyunu. Dedim böyle güzel bir oyun neden kanalımda seri olarak olmasın? Seri olarak inşallah devam etmeyi düşünüyorum dostlarım. Yeni bölümlerini çekiyorum. İlerleyen günlerde inşallah yayınlayacağım. Buradan da bilgisini vermiş olayım. Tabi dediğim gibi bu aralar biraz Forza Horizon 5'e yüklenebiliriz kanalda. Üst üste videolar gelebilir. O yüzden ufak bir gecikmeler olursa hoş karşılayınız lütfen efendim.
Go, go, go!
Hadi hadi hadi. Bu ilk izlenim tadında oluyor arkadaşlar. Bu bölümü şöyle biraz daha ilerleyeyim. Bu bölümü tadında bırakmaya çalışacağım. Video süresini çok aşırı uzatmamaya çalışacağım. Dile getirdiğim gibi devam ediyorken sizlere şöyle parça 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 bölümler aktarmaya çalışacağım Forza Horizon 5'ten.
This is Mexico.
Eleyici modları da yapalım mı? Eleyici modlarına girelim mi Forza Horizon 5'te? Forza Horizon 4'te yapalım yapalım dedik, kısmet olmadı.
Way to
Ben oyuna geç başlayınca, öncesinde Forza Horizon 4'ü oynama imkanım olmayınca başka aktiviteler falan filan derken baktık yeni oyun çıktı. Forza Horizon 5'te eleyici modu bayağı seviliyor ya.
Horizon Mexico.
İsterseniz ben de yapabilirim yani.
Treat, my friends.
Hem diğer aktiviteler hem eleyici modları, videoları gelebilir dilerseniz.
Adventure of your life.
Gördüğünüz gibi yine böyle festival havasında böyle uçaklar falan geçiyor. Gayet ortam renkli, güzel duruyor. Arabamız da şekilmiş ha.
Flight racing
Bayağı güzel. Tasarımı falan bayağı cool duruyor yani. Ben konuştuğumda arkadaşlar oyunun sesi bir tık kısılıyor. Oyuna bir ayar yaptım. Daha doğrusu oyuna demişim. Aldığım OBS Studio kaydına bir ayar yaptım. Bir filtre ekledim.
Trust me.
Bir bakın bakalım. Konuşuyorken oyunun sesi bir tık kısılıyor. Ben konuşmayı durdurduğumda oyunun sesi tekrardan yükseliyor. Bir dinleyin bakalım. Hoş geliyor mu kulağınıza? Memnun musunuz? Bir süredir bu ayarı yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Sanki hiç fena olmadı.
Mexican Fiesta Party people.
Çünkü oyunlarda hani işte ayarlamalar yapıyoruz falan da işte oyunun sesini kısalım, kayıtta bizi bastırmasın falan.
Please welcome.
Ama bu ayar da bir hoşuma gitti. Daha böyle ben konuştuğumda oyunun sesi kısılıyor falan. Oo evet, şimdi kaydımıza demişim ya, kafa gitti, kayıt mayıt dedik. Karakterimizi oluşturacağız arkadaşlar. Kadın karakter mi oluşturalım, erkek karakter mi? Videosunu da yapmıştık. Karakter özelleştirme kısmı çok fazla gelişmiş. Şimdi gene çok fazla şey yok gibi ama mesela erkek karakter oluşturalım şöyle. Bu mu olsun, bu mu olsun bakayım. Yani burada biraz tipler, karakter modellemeleri gene biraz sınırlı ama bu hangisini yapsak ya? Acaba kadın karakter mi seçsem? Erkek karakter seçelim hadi. <laughs> Baya böyle komedi şeyleri falan yapılır bunda. Böyle farklı. <laughs> Şu saç nasıl? Beğenmedim. Daha doğrusu şu an rengi hoş değil ya. Şu nasıl? Bak bakayım bana bak. Nasıl, fena değil. Şu nasıl? Yok, beğenmedim. Az önceki nasıldı sendeki? Bu biraz, bu mu daha iyi sanki? Adamın sanki orijinal saçı daha iyi değil mi? Senin sarışın mı yapalım? Yok ya, hiç yakışmadı. Şöyle çılgın bir saç modeli yapalım mı? Baya renkli menkli, bakın Forza Horizon 4'te hatırlarsınız yoktu bunlar. Bir yenilik gelmiş. Şöyle bir çılgın bir model yapalım mı?
Kadın karakter mi seçsek ya? Sonradan karakter değişebiliyoruz gerçi de. Şöyle bir saç yapalım abi. Şöyle. Koyu sarışın mı? Ha, böyle olsun aynen. Oo, protez kol. Evet, bunlar da vardı. Protez bacak, protez kollar falan eklemişler. Vay be. Güzel.
I don't really know what else to say here, but this is how my voice sounds.
Can you hear me now?
Böyle iyidir ya. Tamam. İstediğimiz zaman değiştirebiliriz. Oyunda biraz ilerledikçe bir sürü kıyafet mıyafet şeyleri de zamanla açılacaktır. Kıyafet seçeneklerini de sanıyorum özelleştirme kısmını daha bol tutmuşlar bu oyunda. Daha böyle kendimize benzeterek oynayabiliriz karakterleri. Modellemeler yine biraz beklediğimden azmış ama bakalım o kıyafet özelleştirmeleriyle güzelleşecektir diye düşünüyorum. Meksika, Meksika'ya hoş geldiniz. Meksika'ya hoş geldiniz. Of, arabanın güzelliğine bak. Oo, beyaz kaplan geldi. Beyaz kaplan gidiyor.
Hey, my friend, from that plane, what were you thinking?
Bu hangi araç? McLaren mı? McLaren değil sanki.
All I could to not think.
Yoksa McLaren mıydı o?
Jamin told me to expect big things from you, but
Selam dostum. Ramiro.
so...
Espectacular?
<laughs> Yes!
Hayley.
I have so much to show you. Cerros, desiertos, la...
Bir harita keşfe videosu yaparız. Harita keşfetme videosu da yaparız dostlarım.
Your pronunciation was smooth.
Birazdan bu ilk bölümü bitirelim.
Better. Listen, if you plan on stepping on this at any point, you'll need
Diğer bölümlerde görüşelim inşallah.
No promises, jefa.
Bu arada kanalıma abonesiniz değil mi?
I believe.
Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun efendim.
Exit procedure was a bit rough.
<laughs> Yeah, I bet. Come on.
Güzel yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olunuz lütfen.
Like festival logistics when she leaves.
Ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim.
What do you call primita, primito? I saw what you did in the UK. Vamos a hacer de banda.
Alejandra, right? If the rumors about what you can do with an engine are true, I'm sure we will.
Oh, speaking of, did we get that delivery?
Arrived this morning.
Ne yaptıracaksınız bakalım bize?
Mira, qué chulada. This is quite a collection. You've got taste. I'll get them over to the garage. But
Tabii ki klasik, şu an bize oyunda ilk aracımızı seçtiriyor. Bunu bize bedava yine verecek sanıyorum. Şimdi bakayım. Şimdi bu Corvette hoşuma gitti. Chevrolet. Sen yok kardeşim. Toyota Supra mı? Yani şimdi lütfen, bu da soru mu? Toyota Supra varsa ben de oradayım kardeşim. Bu yeni model miymiş?
The latest
Successor to one of the most
Forza Horizon 4'te de Toyota Supra vardı, hatırlarsınız.
especially if you like drifting.
Burada o klasik modeli var mı emin değilim ama şu an bize Toyota Supra'nın sanıyorum model yılı kaçtır bilmiyorum ama yeni model bir Toyota Supra.
Gotta be the Supra.
Bu şimdi bizim oluyor mu? Bu lütfen bizim olsun.
Great. How about a personalized
Buraya hemen adımı yazacağım. Nasıl ama, değil mi? Adımızı yazalım ya, başka ne yazacağız zaten.
Gives me a little more time with them.
Evet, Toyota Supra dostlarım. Toyota Supra. Toyota Supra.
Making an entrance. I know you've just arrived, but our first show.
Bu harita var ya, bu harita.
We just need our superstar.
Ne etkinliklerle dolar şimdi, ne etkinliklerle dolar. Bildiğiniz gibi Forza Horizon serisinde bol bol etkinlik, aktivite bulunuyor.
Hope you're ready for this.
Sen yenisini yaptıkça bir yenisini çıkar. Sen bir şey mi tamamladın? Hemen yeni bir aktivite çıkar.
Only base arena. The
Eğlencenize, serbestliğinize, keyfinize odaklanırsınız.
oh my, do we have big plans.
Ne yapıyorsunuz dostlarım? Siz gerçek oyuncu musunuz?
Making
Yoksa yapay zeka mısınız? Ben bu oyunda şeyi bir türlü anlayamadım.
ready for on a wing and a prayer, I
O isimlerin yanındaki şeylerden mesela şu oyun... Oh, pardon pardon, çok özür dilerim. Sakin olun beyefendi, lütfen sakin olun.
Horizon, big news. I gotta go.
Ben bu oyunda bir türlü şeyi çözemedim ya. Mesela hangileri yapay zeka, hangileri gerçek oyuncu? O isimlerinin yanındaki böyle sembollerden, renklerden falan anlaşılabiliyor mu dostlarım? Bilen varsa yazarsa çok memnun olurum. Bir türlü anlayamadım onu ya. O kadar oynadık Forza'yı, bir çözemedim yani.
In 400 meters, you will arrive at.
Ne oluyor lan? Bu arada oy. Bu arada dostlarım, dikkatinizi çekmiştir. Meksika'da artık trafik sağdan akıyor. Sağdan akması biraz garibime gitmedi değil. Bu oyuna ilerleyen zamanlarda bir soldan akan trafik lazım ya, değil mi? <laughs> Bu benim mi? Bana mı hediye ediyorsunuz? Toyota Supra bende kalmayacak mı?
I'm not so cargo plane.
Çok az bir umutla. Yarış etkinliği mi başlat? Bunu da yapalım. Videomuzun sonuna gelelim dostlarım. Haydi bakalım. İlk videoyu çok uzatmayalım. Haydi bakalım başlayalım.
This is Scotty Tyler.
Dile getirdiğim gibi ilerleyen günlerde bol bol Forza Horizon 5 videoları kanalımda bulunacak inşallah. Lütfen takipte kalınız. Abone olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Bir de videomu beğenirseniz bal kaymak olur. Oo! Mekanlar hoş. Mekanlar güzel. Tuş sesleri umarım o kafama takıldı. Umarım sizleri rahatsız etmiyordur. Umarım çok gelmiyordur sizlere. Çok yüksek bir ses gelmiyor ama yani kayda umarım çok gitmiyordur. Cidden yani klavyeyle oynamak da ne zormuş arkadaş bu oyunu. Alışmışız gamepad'e. Konuşamadım. Gamepad'e alışmışız. O kadar tuhaf geldi ki şu anda. İnanamıyorum yani.
What's it gonna take to beat this superstar?
Ya kardeşim uçakla bizi yarıştırıyorlar yahu. Forza Horizon 4'te de böyle jet uçakla falan yarışıyorduk ya. <laughs> Çılgın çılgın aktiviteler, gösteri yarışları vardı. Bunda da bol bol yeni aktiviteler devam edecektir. Şey vardı bunda, pinyata etkinlikleri. Random etkinlik mi bilmiyorum da bir challenge tarzı Forza Horizon 5 haber videosunda dile getirmiştim. Pinyata böyle bir aktivitesi eklemişler.
Go team!
Onu da merak ediyorum. Gelin bakalım motosikletliler.
Superstar driver bikers.
Gelin bakalım, gelin.
Who you got?
Nasıl döndüm? Of, harika dönmedim mi? Vallahi ben bile nasıl döndüm dedim yani. O hiç fena değildim. Çarpmadık bile. Burada yavaşlıyoruz. Nazar değdi. Olsun. İkidir enfes döndük. Şurada da bir tık yavaşlıyoruz arkadaşlar. Yanılmıyorsam bu aynı araç mı bilmem de bu aracın Forza Horizon 4'te bayağı şeydi ha. Yol tutuşu falan iyiydi, böyle tam dengeli bir araçtı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Çılgın çılgın şeyler yapıyorsunuz. Korkutmayın beni. Etrafı dağıttınız evladım. Kim toplayacak arkanızı? Oo, tabelayı kırdın. Oo, ağaçlara zarar verme. Doğayı koruyalım. Doğayı sevelim. Kamu spotu. Oğlum bir oraya gidiyorsunuz, bir buraya gidiyorsunuz. Vallahi yolumu şaşırıyorum. Sizi takip edesim geliyor. Oğlum yolumu şaşırtmayın. İnsanın kafasını bulandırmasınıza evladım. Yaşlı başlı adamım ben. Dikkatimi dağıtmayın yavrum. Video çekiyorum şurada. Siz beni izleyicilere rezil etmek mi istiyorsunuz?
Pilot?
Gel bakayım, gel bakayım. Aman yarabbi, telefona tam bir bildirim mesaj geldi. Tam bir oraya dikkatimi verdim. Kafa hemen.
Wait, is that a wingsuit?
Oğlum ne oldu lan? Ay, adamlar kaza yaptı zannettim. Wingsuit'le uçuşa mı geçtiniz siz? Bir yandan da uçak böyle kaza falan yaptı zannettim. Böyle bir tuhaf tuhaf gitti. Aman yarabbi dedim. Neler oluyor oraya? İnanamıyor oraya dedim. Evet, nasıldık? Bence hiç fena değildi. Açılışımızı yaptık. Birinci miyiz? Birinciyiz. Evet dostlarım. Bir Forza Horizon 5 videomuzun, ilk izlenim videomuzun sonuna gelelim. İlerleyen günlerde yeni videolarda görüşmek dileğiyle efendim. Açılışımızı yaptık. Efsane seri hız kesmeden devam ediyor efendim. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşünceye dek. Hoşçakalın efendim. Hoşçakalın. Enes'in Harikalar Kumpanyası açıyor perdesini. Enes'in Harikalar Dünyası. Bu kanal herkese neşe saçıyor. Ha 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 ha. Kanalıma abone olun efendim.